Cancağızım hepinize merhaba. Okul öncesi Ö A B T sınavına hazırlık kapsamında çektiğimiz video serilerinden biri olan Benzeyen Farklılıklar serisinde tekrar birlikteyiz. Hatırlarsanız bu serinin birinci videosunda çocuk ruh sağlığı dersinde birbirine oldukça benzeyen nüanslarla ayrılan ruhsal bozuklukları ele almıştık. İkinci videomuzda da erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi dersinde birbiriyle benzerlik gösteren ve nüanslarla birbirinden ayrılan oyun türlerini ele alacağız. iki bin yirmi üç sınavında sınava hazırlanan tüm cancağızlarımıza en içten, e, başarı dileklerimi yolluyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur ve bir an önce arzu ettiğiniz mesleğinize başlar, çocuklara kavuşursunuz. Eğer aranızda iki bin yirmi dört sınavına hazırlanmak amacında olanlar varsa da w w w nokta aketonline nokta net adresinde benim yürüttüğüm bir uzaktan eğitim kursumuz var. Burada bizimle beraber yol almak isterseniz kayıt olabilirsiniz. Hazırsanız bu videomuz başlıyor. Erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi dersinde sıkça soru çıkan Parten'in oyun gelişim evreleri, oyun gelişim türleri var. Özellikle de burada paralel, birlikte ve kooperatif oyun birbiriyle karışıyor. Tabii, e, Parten'in, e, hiçbir oyuna katılmama, yalnız oyun, seyirci oyun diye de oyun türleri var ama onları yapmak nispeten daha kolay. Şimdi bu videoda paralel oyun, birlikte oyun ve kooperatif oyunu tek tek ele alıp hem aralarındaki benzer özellikleri hem de farklılıkları görmüş olacağız. Şimdi cancağızım bu üç oyun türünde de, yani paralel oyunda da, birlikte oyunda da, kooperatif oyunda da en az iki çocuğun aynı ortamda oyun oynaması lazım. Ee, tek çocuk olursa böyle bir durum olmuyor. Burada her üç oyun davranışının da ortaya çıkması için paralel, birlikte, kooperatif en az iki çocuğun aynı ortamda oyun oynaması gerekiyor. Şimdi burası bir ortam olsun. Bu ortamda da iki tane çocuk oyun oynasınlar. Eğer bu iki çocuk oyun oynarken aynı ortamda oyunları hakkında hiç sohbet etmiyorlarsa, fikir alışverişinde yapmıyorlarsa, iletişim kurmuyorlarsa, yani iki paralel kenar gibi ikisi de kendi yoluna gidiyorsa, kendi oyunlarının başrolünü oynuyorlarsa, işte biz buna paralel oyun diyoruz. Tabii bu paralel oyunda, e, aynı ortamdaki çocuklar, e, sırt sırta da dönmüş olabilir. E, birbirinin çaprazında da olabilir, birbirlerini de görüyor olabilir. Hatta birbirlerinden öykünüyor da olabilirler ama aralarında oyun iletişimi söz konusu değil. Bu durumda paralel oyun seçeneğini işaretliyoruz.
Şimdi gelin birlikte oyuna bakalım. Diğer adı ilişkisel oyun zaten. Yine aynı ortamda iki çocuk olduğunu varsayalım. Her iki çocuk da oyun oynuyor. Kendi oyunlarını oynuyor olabilirler. Ama bu çocukların arasında oyunlarına dair bir iletişim kuruluyorsa, etkileşim başlıyorsa, biri diğerine oyununu anlatıyorsa, o da kendi oyunundan söz ediyorsa, birbirlerini dinliyorlarsa, biri diğerinden materyal istiyorsa, öteki de ona verip veremeyeceğini söylüyorsa, verecekse ne zaman vereceğini söylüyorsa, ne amaçla istediğini soruyorsa, yani aralarında böyle bir iletişim, ilişki kuruluyorsa, işte bu da e, birlikte oyun ya da diğer adıyla ilişkisel oyun deniyor. Son olarak bir de kooperatif oyuna bakalım. Yine bir ortamımız olsun. Bu ortamda da misal iki çocuğumuz olsun. Bu iki çocuk oyun oynuyorlar. Ama aralarında zaten bir etkileşim, bir iletişim var. Ve ikisi birlikte ortak bir amaç doğrultusunda oyunu sürdürüyorlar. İşbirliği kuruyorlar. Görev paylaşımı yapıyorlar. Yani sosyal etkileşim zirveye çıkmış durumda gördüğünüz gibi. Buna kooperatif oyun deniyor ve e, diğer adı işbirlikli oyun. Şimdi gördüğünüz üzere paralel oyunda çocukların yan yana ama etkileşimleri e, sıfır seviyesine yakın. Birlikte oyunda çocuklar yan yana ve etkileşim içindeler ama ortak bir amaçları yok. Kooperatif oyunda ise işbirliği var, ortak bir amaç doğrultusunda ilerleme var. Yani sosyal etkileşim maksimum seviyeye çıkmış durumda. Olaya bu şekilde bakarsanız bu üç oyun türünü ayırmanız çok daha kolay olacaktır. Cancağızın bir de klasik oyun kuramları var. Dört tane klasik oyun kuramı bulunuyor. Fazla enerji kuramı, rahatlama kuramı, tekrarlama kuramı ve hazırlık kuramı diye. Şimdi burada tüm klasik oyun kuramlarının ortak bir takım özellikleri var. Mesela oyunun gelişimsel sonuçlarından ziyade daha çok çocukların neden oyun oynadığına bakıyorlar. Yani demem o ki şunu önemsiyorlar. Bu oyunlar çocuğun gelişimine hangi gelişim alanına ne tür etkiler yapar, ne gibi sonuçlar doğurur, buna bakmaktan ziyade bu Naim isimli çocuk neden oyun oynuyor, buna odaklanıyorlar. Bir diğer mevzu da bilimsel araştırma veya gözlem sonuçlarından ziyade daha çok felsefi yorum niteliği taşıması klasik oyun kuramlarının. Aynı zamanda bunlar oyunu içgüdüsel ve fizyolojik bir ihtiyaç olarak da kabul ediyorlar.
Bu dört klasik oyun kuramından ilk ikisi, yani fazla enerji kuramı ve rahatlama kuramı birbiriyle benzerlik gösteriyor. Birazdan ekrana yansıyacak görüntülerle ikisinin arasındaki farkı netleştireceğiz. Şimdi e, ekrana gelecek olan şu siyah çember aynı zamanda insan vücudu olsun. Efendim bu kurama göre insan vücudu e, oyun oynuyormuş. Neden oyun oynuyor? İçgüdüsel bir şekilde fizyolojik bir ihtiyaç olarak. Neymiş bu fizyolojik ihtiyaç? Vücudunda birikmiş fazla ve gereksiz enerjiyi vücuttan atmak. İşte burada gördüğünüz siyah, kara, kirli, vücudu rahatsız eden enerjiyi çocuk oyun oynayarak vücudundan dışına atıyormuş. E bildiğiniz üzere e, çocuklar ve insanların hepsi aslında e, vücutların ürettiği enerjinin bir kısmını sağlıklarını ve varlıklarını sürdürmek için kullanıyorlar. Buna rağmen vücutta hala fazladan bir enerji kalıyor ve atılmadığı takdirde insanı rahatsız etmeye başlıyor. İşte oyun vasıtasıyla çocuklar bu fazla enerjiyi vücutlarından boşaltıp bu yolla enerjilerini eylemlere aktarma fırsatı veriyorlarmış. Bu kuramda zaten oyunun şekli ya da içeriği önemli değil. Yani bu bağlamda oyun oynamak doğuştan gelen fizyolojik bir gereksinim ve amaçsız bir eylem olarak kabul ediliyor bu kuramda. Nedir bu kuram? Spencer ve Schiller'ın ortaya attığı fazla enerji kuramı. Yani oynuyoruz, vücuttaki gereksiz enerjiyi dışa atıyoruz. Burada bir dışa atım söz konusu. Şimdi gelin bir de rahatlama kuramına bakalım. Ee, yine buradaki sarı çemberde insan e, vücudu olsun. Oyun oynuyoruz. Niye oyun oynuyormuşuz bu sefer? Vücudumuza enerji toplamak için. Efendim bu teoriye göre oyun metabolizmanın tükettiği enerjiyi yeniden kazanmamızı sağlıyormuş. Çocuklar oyun yoluyla yorgunluktan kurtuluyorlar, enerji topluyorlar, can buluyorlar, eğleniyorlar ve dinliyorlar, dinleniyorlar. Yani oyun çocuklara mutluluk, canlılık ve keyif verip onları hem rahatlatıyor hem de dinlendiriyor. Hem de eğlendiriyor. Şimdi rahatlama kuramının bir diğer adı dinlenme. Diğer adı yeniden yaratma. Diğer adı eğlenme. Diğer adı rekreasyon kuramı. Kim bulmuş bunu? Lazarus ortaya atmış. Efendim gördüğünüz gibi burada da bir içe alım var. Ne var? Fizyolojik bir ihtiyaç olarak oyun oynayarak içgüdüsel bir şekilde vücudumuza gerekli olan enerjiyi sağlıyorsak rahatlama, vücutta birikmiş kirli enerjiyi vücuttan atıyorsak bu da fazla enerji kuramı oluyor.
Şimdi de üç ve dört numarada ele alacağımız iki klasik kuramla devam edelim. Bunların da birbiriyle benzerlikleri ve farklılıkları mevcut. Şimdi burada da biraz sonra ekrana yansıttığında e, tekrarlama kuramıyla hazırlık kuramı arasındaki farkları görmüş olacağız. Şimdi e, çocuklar neden oyun oynuyormuş? Çocukların oyun oynama nedeni geçmişteki ilkel atalarının oyun davranışlarını tekrar etmekmiş efendim. Hall tarafından ortaya atılan bu klasik kurama tekrarlama kuramı diyoruz. Bir diğer adı özünü bulma ama orijinalinde rekapitülasyon kuramı. Bu kuramda oyun çocuğun içgüdüleriyle oyun içerisinde ilkel atalarının geçirdiği deneyimsel ve ruhsal aşamaları tekrar yaşamasını sağlıyormuş. Tabi buradaki deneyimler çocuğun kendi ırkına ya da milletine özgün yaşam deneyimleri olarak karşımıza çıkıyor. Yani bir nevi geçmişi, atalarımızı, onların deneyimlerini ve oyun davranışlarını tekrar ediyoruz. Aynı zamanda bu tekrarlama kuramı işte modern yaşamın içinde yer bulmayan işte e, çığlık atma, atlama, zıplama, bağırma gibi e, ilkel diyebileceğimiz davranışları da oyun yoluyla çocuğun sergilemesini sağlayan bir kuram olarak karşımıza çıkıyor. Yani tekrarlama kuramı deyince aklımıza ipucu kelime gelecek, o da geçmiş. Peki bir nevi bunun tam tersi olan hazırlık kuramı ne? Ona bakalım şimdi. Oyun yoluyla çocuklar geleceğe hazırlanıyorlarmış. E, Gross tarafından ortaya atılan hazırlık kuramının bir diğer adamı adı ön egzersiz kuramı, diğer adı da öncül deneme kuramı. Hatta bazı kaynaklar alıştırma kuramı adını da veriyor. Şimdi burada çocukların oyun oynama nedeni geleceğe hazırlık ihtiyaçları olarak kabul ediliyor. Oyun aracılığıyla çocuklar gelecekteki rol ve sorumluluklarına yönelik egzersizler yapıyorlarmış. Çocuk oyun yoluyla bir yetişkin olarak nasıl yaşaması gerektiğini araştırıyor ve bunları uygulama fırsatı buluyor bu kurama göre. Deneyimsel oyun e, var burada. Bir de sosyonomik oyun var. E, şimdi bu oyun kuramında deneyimsel oyun çocuğun kendisini kontrol etmesine yardım ediyor. Sosyonomik oyun ise kişiler arası ilişkiler kurmasını, oyunda bunlara yer vermesini sağlıyor bu hazırlık kuramında. Gördüğünüz gibi tekrarlama kuramında oyun geçmişle ilişkilendirirken hazırlık kuramında oyun gelecekle ilişkilendiriyor.
Cancağızlarım, geldik bir videonun sonuna daha. Ee, bu videomuzda Benzeyen Farklılar serisinin içinde erken çocuklukta oyun gelişimi ve eğitimi dersi kapsamında karıştırılabilen konuları ele aldık. Ee, öğretmenliğe gönül vermiş cancağızlarımın hepsine iki bin yirmi üç sınavında sonsuz başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin. Ama aranızda iki bin yirmi dört sınavına hazırlananlar varsa w w w nokta aketonline nokta net adresinde benim yürüttüğüm uzaktan eğitim kursuna kayıt yaptırabilirler. Ee, sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.